Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Speaking for Just Group iki zaten yazıyor üstte de çok oyunculuğunun. Evet, isterseniz başlayalım. Çok bekletmeyeyim sizi. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Neymiş? Ha, kimse yok. Güncelleyeyim. Ha, tamam. Aa, dur bakayım. Klasik. Türk de olabilir. Odaya katıldım. Aa, bir dakika. Fullmüş. Evet, bir daha deneyelim. Ha, bu sefer iyi. Şunu seçelim bakalım arkadaşlar. Evet. Sizlerle birlikte. Evet, bunu seçtim. Aha. Bu arada bu çok çocuklar için şey değil. Çocuklar izlemesi daha iyi olur. Yani ben şimdiden size söyleyeyim. Evet, tarz tüfekleri şu bombayla ama şöyle geriye basıldım bir seni. Ya da makinalı tüfeklerden alalım. sekiz bin lirayı verdim. Evet, şöyle. Abi güzel silah, biliyorum ben bunları. Uh-oh, belli şu. Aa, yandık. Biz de izleyebiliriz. Aa. Burada çoğu kişi İngiliz. Ama Türkçe var. Bakalım başka. Harcar'ı öldürdü. Bu arada dost ateşini açmadım. Ben yani kendi takımımızdaki kişilere. Aa, öldük. Teröristler kazandı. Burada söyleyeyim. E, anti teröristler yani normal iyiler. Teröristler normal, gerçek kötü teröristler. Haberiniz olsun şimdiden. Yani sen şöyle falan deme. Yani öyle bir şey yok. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi bir bu sefer de keskin nişancı aldım arkadaşlar. Bu map biraz zordur. Haberiniz olsun.
Bildiğim bu oyun mu? Evet, bildiğim bu oyun. Onun için size çok tavsiye etmem ama yani çocuklar için tavsiye etmem. P U B G'den iyi gibidir. P U B G'yi bilmiyorum ama P U B G çok bağımlılık yapıyor. Haberiniz olsun. Çok önermem onu. Yani ben benim arkadaşım oynuyor, oradan biliyorum. P U B G değil yani. Abi sen P U B G falan oynuyorsun deme. Demeyin yani. Evet, öldürmüşler hepsini. Şura iyiymiş. Heh. Dog köpek değil miydi arkadaşlar? Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi anti-terörist demiştim az önce size. Yani iyiler kazandı. Evet, yeniden bir gidelim. Bu sefer başka silah alalım. Sniper. Aa, beş lira. beş bin lira. Yetmiyor. Şu anda kaçıncıyız? Dördüncüyüz arkadaşlar. Bu arada adım Utku. Kaç videodur söylemiyorum. Buradan da görebilirsiniz. Utku diye dört yazdığı için Utku. Adını da zaten yaptım. Evet, şu anda dört bin beş yüz lira. Burada ne kadar öldürürseniz o kadar para geliyor arkadaşlar. beş yüz lira, beş yüz lira. Burada gerçek para değil, T L değil yani. Değil lira. Hop, öldürdük arkadaşlar. Öldürdüm. Aslında ben öldürdüm de öldürdük değil. Hepimiz. Evet. Burada bu videoyu çok durdurmayacağım reklam geldiği için. Çok doğru durmuyorum. Haberiniz olsun. Hop, evet. Kazandık. on iki kişi kalmışız. Evet, altı bin liramız var. Şimdi bak, sniper'ı alabiliriz. Bir sniper alalım değil mi arkadaşlar? Bir de bomba almamız yok mudur? Hatta sis bombası alalım arkadaşlar. Şu anda hiç param kalmadı. Aa, bir dakika. Burada iki tane var. Ha doğru. Sniper aldığım için öyle. Pardon. Bu arada yeni bir tane daha silah alırsanız olmuyor böyle. E, depolayamıyorsunuz yani. Bu arada şöyle bir kural var. Ölünce direkt silahlar gidiyor. Ha evet. dokuz kişi kalmışlar arkadaşlar. Şimdi buradadır bunlar.
Ha, oradalar mı? Aa, öldürdüler. Aa, sniper bayağı iyi bu arada. Kobra ha. Öldürdük. Bize bir kişi kalmış. Bu arada en kötü yerde diyecektim. Tamam. Bu mu öldürmüş? Yok. Wolf de kurt muydu neydi? İngilizce şimdi hatırlamıyorum şimdi. Benim kafa gitti. Neyse. Evet, videomuzun konusuna geri dönelim. Evet, güzel bir oyun. Tavsiye edebilirim yani. P U B G yerine bunu oynayabilirsiniz. Normalde mikrofonu açacaktım ama maalesef ee, video çekilmiyordu. Yani videonun uygulaması ee, diğer başka bir uygulamayla mikrofonu kullandığım için izin vermedi. Yoksa mikrofonu açardım arkadaşlar. Neden açmadın konuşmuyorsun demeyin. Hem artı botlarla oynuyorum ama e, şöyle bir şey var. Zor. Yani zorluk on, yani bayağı bir e, bayağı bir iyi. Uzmanı açarsak ben yapamıyorum onu. Yani uzman yani hiç kimse öldüremez. En az bir kişi falan, bir iki kişi öldürülür. Yani başka da öldürülmez. Çünkü arkadaşlar hmm, oyun hile yapıyor gibi oluyor. Sen çok ezik mi oynuyorsun demeyin yani. Bayağı bir zor. Gelin isterseniz şey yapın. Ee, gelin oynayın. Ya inanmıyorsunuz, inanmayın. Ha. Arkadaşlar burada varmış. on sekiz canım var. Kaç kaç kaç. Bizim oraya gitmem lazım acil. Bu arada şöyle bir şey var. bin liraya burada can alabiliyorsunuz. Oyunun parası tabii ki de. Dolar işareti. Hop. Görmüyor. Görmüyor. Yes. Görmedi arkadaşlar. Vur. İyi. Şimdi can alacağım. on sekiz canım var. Bu arada yerinizde durduğunuzda değil. Bu arada belirli bir yerlerde alabiliyorsunuz. Aa, kendi bölgemizde olmadığımız için alamıyoruz. İşte belirli bir yerlerde dedim. Belirli bir yerlerde. Bu arada durduğunuzda canınız dolmuyor. Bu arada sesim bazen gelmiyor olabilir. Haberiniz olsun. Sesli konuşursam olmuyor. Babam annem falan kızıyor. Annem babam. Şimdi can alacağım. on sekiz can. Heh. Evet. Satın al, satın al.
Ben neden biraz fazla aldım anlamadım. Ha doğru, az önce şey. E, dur kaç canım var, yanlış şeye bastım. Evet, fullledik canımızı. Evet. Ha, bu ne ha? Bizden mi? Kafadan. Yes. Kafadan vuramadım ama. Olsun. Bu arada arkadaşlar bunun bir gigabayt olanı var gerçekçi. Ben onu şey yapmıyorum. Aslında diğer şeyinde de aa dört kişi dört kişiler ve ben tek kaldım arkadaşlar. Ölme ihtimalim çok. Sis bombası. Almıştım, şimdi hatırladım ve öldü. Bu arada çok işte on like falan bir abone bile gelirse gerçekçi versiyonu oynayacağım. Bu arada onu sadece onu hiç bilmiyorum ve bilmeden oynayacağım arkadaşlar. Evet. Silahım gitti. Ha, içeride yardımcı silah vardır belki, yani şey kontenjan gibi. Ama yok. Yok yok yok. Bakalım. Buralarda güzel silahlar oluyor. Ben map mi değiştirsem? Evet ya, bir map değiştirelim. Ha, az önce aklıma geldi. Bu arada oy, oyla ve oylamanın sonra o şey botla oynadığım için benim istediğim neredeydi o? Arkadaşlar ya. Heh, bu, bu. Tamam, son anda buldum. İsmini de hatırladım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu maçta çoğunu bilirim. Nerede ne yapacağını bilirim. Güzel bilirim. Bekle ya. Bomba. Dur. Dur dur. Söylemeyeyim, sürpriz olsun. Güzel bir silah alacağım arkadaşlar. Tabii hatırlarsam. Buraya saklanmak yok. Arkadaşlar geliyorsunuz. Burada on bin tane var. Öldür gitsin.
Çıkın ortaya gitsin. Bak öldürdüm. Dakika bir gol bir. Şimdi buradan üstte de çıkıp vurabilirsin ama orada çok fark ediyorlar. Burada kesin var. Orada birileri var. Heh. Yokmuş. Bazen çok oluyor burada. Sürü halinde geliyorlar, beni öldürüyorlar. Aha. Arkadaşlar buradalar. Arkadaşlar buradalar. Öldüm. Neyse. Beraber arkadaşlar. Bakın on bin beş yüz liramız var. Ben bunu kasıp bir geleyim. Siz sıkılmayın. Evet, gelin ya. Hepimiz oynayalım. Eğlenirsiniz ya. Ha, bilenler var mı? Çok kişi oynar belki. Bazı kişiler mesela kuzenim bile oynuyor. Evet. Mermiyi doldururken şey olsun. Eğilmeniz lazım. Şimdi burada da var. İçi, iç ve dışta da var. Bakın. Görüyor musun? Arkadaşlar botlar çok öldüremiyor derken bakın. otuz dokuz can. Şurada var. Aha orada da varmış. Oo on iki canımız var. Aa öleceğim. Yanlışlıkla öldürdüm arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar gerçekten yanlışlıkla öldürdüm hanım adamı. Heh, yardımcı silah dediğimiz yani yerdeki şeyler. Bak bu güzel öldürür. Bu dob şeyler neydi? Aha. Aha. Bunlar bu arada pompalılar. Haberiniz olsun. Bu muydu? Al, İnşallah budur. Bu değilmiş. Bir tane bombalı var. Şimdi ben içe çok girmem. İçeriye çok girmem. Susturucu var bu arada. Haberiniz olsun. Ha bu bombalı. Tamam, bombalı bu. Arkadaşlar bombalı derken neyse. Burada kaldık. Burada kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Eğer bir tane abone ya da on like'dan on like'dan fazla gelirse bu serinin devamı gelir. Görüşmek üzere. Bay bay.